Arkadaşlar ben Mert. Bugün sizlerle Roblox'ta Disaster So- Survivor'dayız arkadaşlar. Diyemedim yani, böyle karışık bir adı var. Arkadaşlar bu oyunda bizi böyle farklı farklı yerlere ışınlıyor. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hayatta kalırsak, birinci olursak birinci olmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, çok komikti. Şimdi ee, asit yağmur falan geliyordu herhalde. Biz başlangıçta olduğumuz için onlar haritaya gitmiş. Gördüğünüz gibi harita şu an karşıda. Bir sürü kişi var. Arkadaşlar bu arada e, bu oyunun indirmesini açıklama kısmını da koyacağım arkadaşlar. Yani isteyenler indirebilir. Ben de de oynayabilir. Adımı da koyacağım. Şimdi biz yani boştayken size bir espri yapayım demiş. Demiştim. Evet, şimdi size esprimi yapıyorum. Arkadaşlar bir gün bir adam eski arkadaşını görmüş. Ondan sonra eski arkadaşı şoka girmiş. Adam da BİM'e. Yani çok komik değil ama biraz olsun komikti yani. Zaman geçirmek için işte neler yapıyoruz. <laughs> Of, ne kadar sürecek acaba bu? Aa, bitti şu an. Şu an birinciler belirleniyor. Oha, bir, bir kişi birinci olmuş sadece. Zormuş demek ki. Bakalım bize ne gelecek. Vay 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 vay. Manzara. Evet. Boş manzara. Allah, itiyor adam beni ya. Oyuna girmesin diye itiyor beni. Vay, güzel bura. Ben burayı seviyorum. Arkadaşlar buranın nere olduğunu bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazabilir. Çünkü bilmiyorum ama güzel yerler. Ben seviyorum burayı. Hatta e, şey yapalım biz. Şöyle en yukarı çıkalım. Sel falan gelirse. Hop. Allah. Allah. Şimdi düşeceğiz ya. Adamlar öyle bir geliyor ki. Savaşa gidiyormuş gibi. Bismillah. Allah, kaç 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 kaç. Sel gelmiyor, sel gelmiyor. Aa. Aa, in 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 in. Yoksa kalacağız burada yani. O kesin. Lav geliyor. Şimdi nereye kaçabiliriz ki acaba biz yani? Şöyle açıkta duralım da. Yani açıkta da çok kaplamaz zaten. Oha. Kocaman yapıya yıkıyor şu an. Şuradaki adama Allah rahmet etsin. Şuradaki. Şöyle bir bakalım. Hatta iki kişi var orada. Oo, üç, dört. dört kişi öldü şu an. dört kişi G G. Şu an her yeri sarıyor alevler.
Şöyle ölmeyenlere bir bakalım. Merhaba. Ölebilirsin her an. <laughs> Oo, her yer yakıp kül oldu yani. Her yeri yakıp kül etti. Yok artık. Yanıyor. Yanıyor Fuat abi. Bismillah. Şu an bayağı her yer yandı. Tek şuralar kaldı. Aa, aynen kazananlara girdik. Biz neredeyiz? M R T V R'de elli yedi. Aynen. Biz de kazanmışız. Evet. Arkadaşlar ee, daha fazla böyle videosu, yani böyle daha fazla Roblox videosu gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp ondan sonra yorumlara daha fazla Roblox videosu gelsin diyebilirsiniz. Arkadaşlar burası en güzel, en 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 sevdiğim yer arkadaşlar burası. Çok güzel burası. Şöyle bir koltuğa oturalım hemen. Kapalım. Hop. Allah, ben kapacaktım orayı. Hayda, ne oluyor? Yukarı tırmanalım hatta. Bismillah. Bir şey oluyor ama anlamadım. Daha yazmadıysa. Ne oluyor? Bir dakika. Ha, düştü onlar. Adam beni itti çıktı ya. Oo, flash geliyor. <laughs> Şu an en tepede herkes. Aşağıda olanlar var yine. Onlar da çıkıyor şu an. <laughs> Ölenler var çıkarken. Çünkü birbirlerini çok fena itiyorlar. Az önce beni de ittiler ama düşmedim ben şansıma. Şöyle kenarlarda duralım. Sel geliyor şu an. <laughs> O kaldılar altta. Hadi. Hadi. Çıkıyor adamlar. Hadi. Hadi. <laughs> Allah. Geliyor geliyor. Çok kişi aşağı düştü şu an. Aa. Ah. Çok fena sallandık az. Aa. Oh, kazandık. Sonunda be. Ama ölüyorduk az kalsın. Oh. İçim rahatladı ya. Baksanıza. Şu an full suyun altında. Aa, trailer park. Ben burayı seviyorum. Yarış alanı yani. Yo, yarış alanı değil. Aynen. Karavan kampı burası. Aynen, evet. Karavana bineceğim ben. Hayatımda ilk defa karavana binmiş olacağım. Oo, şuna binelim. Güzel duruyor bu. Biniliyor mu içine? Biniliyor. Vay al. Ne oluyor lan? Bismillah. Hayda. Aa. Kaldık.
Gördüğünüz gibi kaldık. Oha. Aha çıktık. Mı? Hadi. Hadi bir çık. Helal be. Kalıyorduk, son anda çıktık. Şu büyüye bakalım be. Vay, bu daha büyük. Ya burada da kaldık ya. Heh, tamam. Ne oluyor şu an? Bismillah. Şurada tuvalet de var. Ya oturup duruyor bizim adam. Oturmasana ya. İstemiyorum oturmak. Ah. Ya. Baga giriyor. Çok baga giriyor. Dışarı çık lan. Eyvah. Ah. Sıkıştık. Ah. Son anda. Son anda dışarı çıktık. Ah. Altımız yandı şu an. Bize de geliyor. Kaç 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 kaç. Oha. Çok fena geliyor. İyi ki karavanın içinde kalmamışız. Yoksa biz G G'lik gerçekten. Diyeceklerim suya düşerek G G olurduk, evet. <laughs> Adam arkana iniyor. Adam. Lan. Arkana bak. Neyse zaten buraya şey gelmiyor. Aynen. Kazandık yine. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğendim yazabilirsiniz yorumlara. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.